Sizlerle beraber Sadık Dost takas videoları çekeceğiz. Em, em, gördüğünüz gibi burada bir tane boto görmüştüm en son ben. Boto, boto şu kızın galiba. Arkadaşlar şu blok çok güzel görünüyor galiba. Yok güzel mi? Arkadaşlar ben herkesten bence daha güzelim. Bir halime bakın. Bir şu kıza bakın. Neyse. Arkadaşlar kabul ediyorum. Bakalım ne olacak. Bu kızla Sadık Dost takas ediyoruz. Bize böyle bir işaret çıkarıyor. Merhaba diyor. Biz ne diyelim arkadaşlar? Merhaba diyelim. Merhaba. Merhaba. Huysuz ayıcık diyor. Arkadaşlar benim huysuz ayıcığım yok. Ben takastan direkt çıkarım. Bana bir şey dediğinde ben de yok demem arkadaşlar ben. İki saat ona uğraşmam. Çıkarım direkt. Ben bazen de yiyebilirim ama. E, yanıma geliyor ya gıçım. Ha. Arkadaşlar sadık dostumu uyutacağım. Uyu bakayım canım ya. Aa, ya şunun tatlışlığına bakın ya. Şunun gibi uyuma olur mu ya? Bunun gibi uyuma olur mu? Neyse. Neyse uyusun. Birazcık uykusu var bunun. Ya arkadaşlar ben şu kızla sadık dost takas etmek istiyorum. Çok güzel. Bir dakika. Aa, gitme, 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 gitme. Ay, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Zaten arkadaşlar benim botum olacak. Bu yüzden çok botu almak istemiyorum. Mesela ben neş- üstüne binebilen şu andaki neşeli ayıcığıma üstüne binebilen sadece bir bota değiştirdim. Çünkü arkadaşım binek sadık dost vereceğinden emin değil. Çok heyecanlıyım. Botom olacak. Evet. Neden ben burayı açtım neyse. Arkadaşlar size şimdi envanterim. Arkadaşlar bu sırada size bir şey söyleyeceğim. Çok değişik oldu. Neyse. Şu değneği sakın almayın. Bakın size hemen gösteriyorum. Bu o gerçek o uçuran değnekten değil. Hı. Şu sete giriyorsunuz. Bu kandırıyor. Benim ee, başka bir hesabımda vardı işte. Bu değil arkadaşlar. Ben bunu deniyorum, olmuyor. Başka bir hesapta görünüyor. Arkadaşlar ölürseniz de dediğim şeyi anlarsınız. Arkadaşlar galiba şu yeni gelmiş. Ben buna bakacağım. Bakacağım. Oha arkadaşlar. Şunlara bakın. Kolalar çok güzel. Arabaya bakın. Şuna. Arkadaşlar bu ne? <gasps> Çok güzeller. Aha kıyafet. Wow wow wow. İşte bunu ben almam ya. Çok kötüymüş. Oo, yetmiş beş elmasa. Ben buna bir bakayım. Arkadaşlar bu yetmiş beş elmas uçabiliyor muyum ki? Uçamıyor ya. Of. Ben uçabilen şeyleri çok seviyorum arkadaşlar ya. Tuvalet kafa oldum. Tuvalet kafa oldum. E, tuvalet kafa oldum. Tut tut tuvalet kafa. Tut tut tuvalet kafa. Ek tut tut. Hiç güzel bir şarkı olmadı arkadaşlar ama neyse. Arkadaşlar birazcık kameram bozuk, kusura bakmayın. Tam olarak göremiyor olabilirsiniz her yere. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne, ne yapalım? Arkadaşlar beş kişinin sadık dost isteğini kabul edeceğim. Hadi bakayım aslında. Ya birlik ayıcımı bu çıkartmadığım için oldu. Çünkü bana normalde sadık dost istekleri yazdırırlardı. Ben bunu şimdi ben bir çıkartacağım. Bunlara ben bir göstereyim de birlik ayıcımı. Heh, şimdi ben sizin davetlerinizi kabul etmem mi? Etmem tabii ki. At. Şöyle yapalım. Ay ejderhası. Öf, bu dünya çok sıkıcı arkadaşlar. Ben buradan gideceğim. Ay, ismine bak. Kızın ismi iğrenç. Neyse. Çıkalım biz. Çıkalım. Evet arkadaşlar çıktık. Çıktık sonunda. <coughs> Arkadaşlar bu sırada size bir şey göstereceğim. Gidelim gidelim. Admin'e şu şeye tıklıyoruz. En sona gideceğiz. Buna falan geçeceğiz. Geç geç. Burayı hiç okudunuz mu? Burası dışı. Burası. Şimdi burayı dikkatli okuyalım. Arkadaşlar işte erkek kardeşimi gördün mü? Nimda burada benimle birlikte yeni P K X D sakinlerini karşılayacaktı diyor. Arkadaşlar Nimda gelmemiş. O zaman Nimda kaybolmuş olabilir mi? Yani ben böyle düşündüm. Acaba Nimda kayıp mı? Veya bir şey mi oldu Nimda'ya? Merak ediyorum. Arkadaşlar. Ah. Ah. Bu minik şey sende mi? Bana versene bedavaya hadi. Hadi lütfen. Hadi balcım bak. Bak bak. Bak. Bir de telefona bakıyor, benim yüzüme bakmıyor ya gıcık ha. Arkadaşlar gidiyorum ya. Gidiyorum ya. Bu nasıl ne sıkıcı ya.
Arkadaşlar bu sırada size bir şey söyleyeceğim. Ben bugün böyle bir şey yaşadım. E-postanızı bilmeden çıkış yapa asla yapmayın. Bir daha geri dönüşü yoktur bunun. Biz daha zor döndük. Sakın çıkış yap demeyin arkadaşlar. E-postanızı hatırlamanız lazım, yoksa oyuna tekrar giriş yapamazsınız. Ve bütün her şeyiniz silinir. Yazık. Yazık olur. Bakayım. Hmm, bakalım. Uçak var. Böyle bir bisiklet var. Ben bunu asla almam. Bu bebek arabası. Ben buna neden altmış verip de kira şey yapayım ki? Yok, bunu sevmedim. Bu iğrençmiş. Ha, bunun deşiği bende var. Yok, bunu sevmedim. Ay, bu ne biçim bir şey? Ha, yani yok, ben onu sevmedim de. Oha, çok ucuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu alacağım arkadaşlar ya. Bu ucuzluğuna bakın, ben bunu boyarım, biter iş. Ben onu alacağım arkadaşlar. Şimdi oyuna girip para kazanacağım. Veya kazanmayacağım ya, sıkıcı. Hı. Öğretmen, e, öğretmenim. Aa, öğretmenim demişken okula gidelim. Hadi. Hadi okula gidelim. Arkadaşlar size bir şey de söyleyeceğim. Ee, ben bir çekiliş yapacağım. Ee, çekiliş şey Cuma günü olacak. Çekiliş Vampir Köylü oynayacağız. İsteyenler dünyama ışınlanıp e, şey yapabilir. Dünyama ışınlanıp işte evime gelsinler. Evimde yapacağız Vampir Köylü'yü. Zaten herkese ayrı ayrı odalar olacak. Ama bu cuma değil arkadaşlar. Ee, diğer haftaki cuma yapacağız bunu. Ee, herkes davetli. Şöyle. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Oyun kurallarının dışına çıkmak yok. Kural bu. Yani kurallar normal Vampir Köylü gibi. Bilmeyenler baksın. Yani ben bir şey diyemem ona. Ay gitti. Öğretmenim de buradaymış. Canım öğretmenim. Ha. Jenny, merhaba Jenny. Jenny. Git ya Jenny, of Jenny. Arkadaşlar arkadaşlarıma bakacağım.
Veya bakmayayım. Ay ne yapsam ne yapsam. Aha buldum. Aha buldum. Koş. <coughs> Yapmam gereken üç şey. Birincisi, ayıcığımla beraber şezlongumda güneşlenmek. İkincisi, bedava kokteyl içmek. Üçüncüsü, su kaydırağına binmek. Vuhuu! Kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Suya atladık. Üç tane şey saydım arkadaşlar. Hepsi de sahildeydi. Şöyle. Gidelim, gidelim. <coughs> O zaman arkadaşlar videoyu şöyle bitirelim. Bir tane robot arenası turnuvası yapalım ve videomuzu bitirelim. <coughs> Bir tane. Bunu bekleyecek değilim ya. <coughs> Arkadaşlar ben ay dört videoyu seçecektim ama böyle seçtim, neyse. Hadi bakayım. Hmm. Ya zaten bugün oyuncular geldi. Neden bekliyorsunuz ki? Ya ölmek istiyorum arkadaşlar. Beni öldürün ya. <coughs> Vallahi hiçbir şey yapmayacağım. Beni öldürün. <coughs> Arkadaşlar ben hasar çemberini çok seviyorum. <coughs> Gidiyoruz. <coughs> Arkadaşlar bu sırada size bir şey söylemeyi unuttum. Eğer çekilişe kimse gelmezse, e, yani vampir köylü çekilişine ödül ne diye sorarsanız ödül bir tane hmm, bir düşünelim. Ama bunu hemen bir günde yapamam. En fazla üç günümü alır bu. Sloş fare, sloş köpek veya e, sloş kedi verebilirim arkadaşlar. Bunu tam bilmiyorum. İsterseniz istediğinizi veririm. Bir tane. Hepsini veremeyeceksiniz. Hepsini veremem arkadaşlar. Evet arkadaşlar. kırk beş tane robotu öldürdük. Aha, bir düşman savaşı daha. <coughs> Bu turu ben kolaylıkla atlatıyorum ama arkadaşlar dört vidadan atlatıyorum. <coughs> Ben dört vida yapmadığım için atlatamayabilirim. Hmm, ve öldük galiba arkadaşlar. Bir şey daha yedik mi ölürüz. Aha, ölmeyeceğiz. <coughs> Yaşasın kalkan. Ben de öldüm. Wow, yedi yüz elli öldü belki. <coughs> Evet arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz. Like etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.